Selamlar. Dilerim iyisinizdir. Yanımda gördüğünüz gibi sekiz on tane kargo poşetim var, kutum var. Bunları bu videoda açacağız. Ee, Aralık ayı geldi, artık elektrikli bisikletlerin sezonu kapanıyor. Bakalım bunlarla kışın bazı projeler yapacağım. Onlar da bir an evvel açılmak istiyorlar herhalde artık. Hadi şimdi kameranın açısını değiştirip bunları bir açalım, beraber deneyelim. Şimdi şu Çin'den aldıklarımızla başlayalım. Bunları AliExpress'ten almıştım. Bunlar dijital ekran. Üzerinde açma kapama mod var. Şurada güzel böyle bir el gazı var. Şurada da bir tane U S B girişi var. Bunu sonradan gördüm ben de. Alırken bilmiyordum. Şuradan da telefonu şarj etmek mümkün. Ee, bu şunların soketleri bu şekilde. Bu mesela altılı olan. Bunun aynısından bir de beş soketlisini aldım. Şimdi bu videodan önce ben bunları açtım. İkisi de aynı. Hatta üzerindeki kodları bile aynı. T F yüz yazıyor. Bunlar scooterlar için yapılmış el gazları normalde. Ee, videodan önce açtım ben bunları. İçine bir baktım. Acaba nasıl Volta'ya ya da diğer elektrikli bisikletlere uyar mı diye. Ee, vallahi uydurması biraz zor olacak. Bu arada ikisinin de içi aynı. Sadece soketleri farklı ve soketlerden biri boşta. Yani altılı olmasına rağmen soketler boşta. Bakalım bunları da deneyeceğiz. Yani Volta'nın kartıyla uyumlu olacak mı? Diğer elektrikli bisikletlerle uyumlu olacak mı bilmiyorum. Ama bunların fiyatları çok uygun. Yani bunları ben yüz elli liraya aldım tanesini. Ee, düşünün, el gazı var. Dijital gösterge var. Aç kapa var. Hepsini barındırdığı için eğer uydurabilirsek bunları bayağı avantajlı olacak. Şunları alalım kenara. Şu kart, bu bir motor sürücü kartı. İşte girişleri ve çıkışları var. Şurada hal sensör girişleri de var. Hal sensörlü olan model bir. Şurada bir soğutucusu var. MOSFET'ler onun üzerinde. Ee, bunu da şunun için aldım. Normalde biz bunların dışı muhafazalı, alüminyum muhafazası olanlarına alışkınız. Ee, bunu şunun için aldım. Bunda frenleme özelliği var. Yani biz normalde el freniyle duruyoruz ya bisikletlerde. Ee, bir şekilde bunda motor freni yapma özelliği var. O motor frenini eğer devreye alabilirsek, hatta voltalarda da bir e, mekanik fren problemi var ya, sürekli balatalar gidiyor, ayar tutmuyor falan. Belki motorla bisikleti durdurma imkanımız da olabilir. Bunu onun için aldım. Bu en uygun kartlardan bir tanesi bu arada, yüz lira civarı. Ama bilmiyorum şeye bizim e, voltaların destekleyebilir mi, destekleyemez mi? Normalde iki yüz elli üç yüz watt'a kadar desteklediği söylüyor. otuz altı voltta çalışıyor. Bakalım bunu da deneyeceğiz. Dediğim gibi bunu alma sebebim motor frenini kullanabilmek.
Şimdi şuradan devam edelim. Bakalım bu neymiş? Hmm, röle. Şurayı da açalım. Şimdi biliyorsunuz ben kanalda Arduino ile ilgili de çokça proje yapıyorum. Yine o projeleri yapabilmek için şöyle dört kanallı bir röle aldım. Birazdan göreceğiz, kutudan bazı farlar, ışıklar falan çıkacak. Onları bununla yönetebiliriz. Arduino ile dört kanal. Röle nedir? Anahtarlama yapar. Siz buna çalış çalışma diyorsunuz. O verdiğiniz duruma göre, sinyallere göre açıp kapama yapıyor. Yani ışığı açıp kapattığımız anahtarlar var ya, onların elektronik olanı. Bunu da koyalım kenara. Şuradan devam edelim. Ha, bundan iki şey çıktı. Evet. Ha, bunu hepsi buradan denemek için almıştım. Şu yirmi lira. Bakın arka ışık, ön ışık ve tutacakları da var. Ve özellikleri de bayağı iyiydi. Şöyle bir dağıtalım. Şu da mini ışıldakmış. Bunun bisikletle bir ilgisi yok. Ucuzdu. Bir yerde belki kullanırım diye aldım. Bu dursun kenarda. Şimdi gelelim şuna. Bakalım nasılmış. Bunun modları varmış. altı yedi tane modu var. Yanıp sönme falan diyor. Nasıl açılıyor? Ha, şöyle açılıyor. Evet, beş tane L E D'i var. Güzel. Bu iki tane pille çalışıyormuş. Bu nasılmış? Bu da böyle açılıyor. Açma kapaması şurada. Panter marka ama bunu herhalde üzerine isim bastırmışlar. Evet, bu da üç pille çalışıyor. Şunlara hemen bir pil takalım. Şurada yeni pillerimiz var. Bakalım modları falan bir görelim. Şimdi bunları proje yapacağız bunlardan. Bunları tabii biz böyle pille değil, elektrikli bisikletin piliyle çalıştıracağız. Şu arka ışığı merak ediyorum özellikle. Çünkü bundan sinyal yapma falan niyetim var.
Bakalım nasılmış. Evet, güzel. Hmm, yandı. Flaşör. Daha geniş aralıklı. Kameraya çıkıyor mu bilmiyorum ama böyle içten dıştan yanıyor. Hızlı yanıyor. Hmm. Tek bir tarafa yan gibi bir özellik yok. Neyse, bunu keşfedeceğiz. Güzel. Bayağı düşükmüş yalnız ışığı. Şöyle baksak. Evet, fena değil aslında ya. İş görür. Şimdi bunun bir büyüğünü de aldım. Asıl ona bakacağız. O sinyalliydi. Ama bunda da bir şeyler yapabiliriz ya. Hatta bunun ledlerini böyle polis sireni falan gibi de, polis ışığı gibi de yakabiliriz değiştirirsek. Güzel. Tamam. Bunun böyle tutturma aparatları da var arkadan. Şunlarla istediğiniz yere takabiliyorsunuz. Bakın böyle geçmeli. Böyle alırsınız yanınıza. Çalan eden de olmaz. Evet, bunlar bu tamam. Şuna bir bakalım. Şu kutunun üzerinde üç watt led yirmi saat yanma süresi diyor. Baya bakalım eğer ışığı güçlüyse. Çünkü bunda üç tane pil var. Bu daha iyi yanabilir belki. Düzü tersi yok mu? Var. Şöyle aşağı. Evet, var dediğimiz halde ters taktık. Yani ok yapmış ama üst mü alt mı olduğu belli değil. İnşallah bozuk değildir. Heh. Evet. Ha, dediği kadar güçlü değil. Ama tabii bir de karanlıkta görmek lazım. Bakalım bunun da modları varmış. Aa, bunun modu yok. Sadece yanıp sönüyor. Evet. Şöyle size de tutayım. Evet, bu da böyle. Tamam. Yani bu ön far ve arka ışık birlikte yirmi lira bu arada. Yani bu fiyata içinden pil çıkmıyor. Pil parasını bile kurtarmaz diyecektim. Ama pil yok zaten. Evet, bunları da aldık kenara. Şimdi devam edelim. Şurada çok hafif bir poşet var. Bakalım bu neymiş.
Hmm, tamam. Bu evet, size daha önce sözünü verdiğim bir projenin parçası olacak. Bu şöyle göstereyim. Hatta daha da yaklaştırıp göstereyim. Bu arkadaşlar Bluetooth Arduino alıcısı. Yani bunu biz Arduino'ya bağlayacağız. Bununla Bluetooth haberleşmesi yapabileceğiz. Ee, yani şunu yapacağız. Projemiz şu olacak. Cep telefonundan Arduino buna sinyal göndereceğiz. Mesela sağ sinyali yak, sol sinyali yak, farı yak, motorun vitesini arttır, kademeyi arttır gibi bir takım mesajları bunun üzerinden vereceğiz. Ee, Bluetooth olduğu için de ne olacak? Kablosuz bir haberleşme yapmış olacak. Ekrana da ihtiyacımız olmayacak. Kendi cep telefonumuza indireceğimiz uygulamayla bunu yapabileceğiz. Daha önce size bunun sözünü vermiştim. Bluetooth'la bazı işler yapacağız diye. Şimdi onu yapıyoruz işte artık. Bununla yapabileceğiz. Bunu kırk liraya aldım. Yani elli altmış lira bunların piyasası Türkiye'de. Türkiye'den aldım. Kasım indirimlerinde biraz daha fiyatı düşmüştü. Bu H C sıfır altı olan model. Aklınızda olsun. H C sıfır altı bu. H C sıfır beş olan bir modeli daha var. Aşağı yukarı bunun aynı fiyatta. O diğer Bluetooth cihazlarını, e, cihazlarının sunucusu da olabiliyor. Yani server gibi kullanabiliyorsunuz o H C sıfır beşi. H C sıfır altı birebir haberleşme yapıyor. Yani cep telefonuyla bunun arasında haberleşme yapabiliriz. H C sıfır altı Bluetooth modülü. Ne kaldı? Şurada bir büyük kutu kaldı. Ben evet şunu merak ediyordum. Bakalım bundan neler çıkacak. Bu arkadaşlar, şöyle kutusunu göstereyim önce. Sinyalleri, fren ışığı falan olan bir arka lambası. Bir kontrolörü de var bunun. Sağ sol sinyali falan verebiliyor. Bunun galiba ön ışığı da vardı. Şimdi onları da göreceğiz. Bu da kırk lira bu arada. Yani az önceki o küçük olan... Oo, bu bayağı büyükmüş ya. Bayağı büyük. Bakın. Bu ne? Bunlar ne? Bunlar da tutturma aparatları mı? Yo, bu ne? Fa- şey mi? Korna mı? Bu ne? Allah Allah. Kornaya da benziyor. Neyse şimdi buna bir pil takıp anlarız. Şu kutusuna bir daha bakayım. Bicycle Turning Light.
sekiz ses, sekiz fonksiyon, on bir süper led var yazmış. Turning light. Ha, ilginç. Vallahi siren miren diyor. Bakalım buna pilini nereden takacağız? Bunu açmamıza gerek var mı? Evet, bunları açacağız. Vidası falan nerede? Şurada vida var. Yani bunda bayağı ağırlık var. Sanki buna pek pil girecek gibi gözükmüyor. Şunu bir açalım. Şuradan. Şunu bir açalım bakalım. Buradadır muhtemelen bunun pil yeri. Yo. Bu sanki tutturma aparatının yeri gibi ama. Evet, o boşa gitti. Şöyle mi açılıyor? Evet, biraz kaba kuvvet kullanmak gerekiyor böyle şeylerde. Allah Allah. Vida yeri de yok. Üstü açıldı ama altı niye açılmıyor? Kırılacak gibi. Ulan şurada vidası varmış ya. Arkadaş. Vallahi kırılmaya az kalmıştı. Şurada kör gibi görmedik şu vidayı. Adam resmen tuzak kurmuş. Kırsınlar bir daha alsınlar diye. Evet, bunun büyük kalem pilmiş. Büyük kalem pil. Yalnız bunların ledleri S M D led ha. Yani S M D led devre şeklinde olan ledler. İlginç. Bu güzel bir şeye benziyor ya. kırk liraya bunu aldık ama. İki tane de pili var. üç voltla çalışıyor. üç voltla çalışması bizim için iyi. Bir tane on sekiz altı yüz elli pil koyarız buna. Ki yeri de müsait. Tamam, buna o zaman iki tane kalem pil bulalım. Şimdi bunları ben böyle yeni pillerle deniyorum ki bitik pille sizi yanıltmayayım.
Lan bu da nasıl yapmış adam ya? Bizim piller mi büyük arkadaş? Vallahi zor taktım. Gerçi tabii bisiklette bunlar sallanacağı için. Allah. Sinyal açık kalmış. Vay. İyiymiş ya. Vallahi ses de veriyor ha. Şimdi şöyle bir çalıştıralım bakalım. Ha, ön ışık da bu muymuş ya? Ne oldu? Fren. Ha, önde de var böyle bir ışığı. Şuraları bir toplayalım. Şöyle bir güzel görün. Şunlar da tutturma aparatları. Bunlar da güzel. Selenin altına falan tutturulur. Vallahi ışıkları gayet güzel. Şöyle bir bakayım önce. Bakın şimdi şöyle size çeviriyorum. Şimdi bunu evet direksiyona taktığımızı düşünelim. Şimdi şurada modları var. Yanıp sönüyor. Ha, güzel. Tek tek yanıyor. Diğer yöne. Hızlı. Kare şimşek modu. Yavaş yavaş yanıyor. Durdu. Tamam, bu dursun. Şimdi şu da sağ sinyal. Sol sinyal. Vallahi güzel ha. Önde de böyle ışık mışık yanıyor. Ses de veriyor. Şu neymiş? Şurada bir ayar yeri var sanki. Bu acaba sesin... Ha. Aynen bu sesin şeyi bence. Korna nerede? Korna yok mu? Korna şu mu? Ha, bu da fren. Vay. Güzelmiş ya. Ha, şey bu. Korna da burada. Kornanın düğmesi de bu. Vallahi sesi de az değil ha. Uzun basınca sesi tonu da değişiyor. Aynı anda. Güzel. Sinyal falan başarılı. Yalnız bu yerine oturmamış. Bunlar ilk yağmurda. Bunların işi biter. Şimdi bir de şeye bakacaktık. Neye bakacaktık? Ha, şu çok hoşuma gitti ya. Adam buraya bir anahtar koymuş. Bunu şeyin oraya sabitliyorsun. Frenin oraya. Frene bastığın zaman hop böyle tetikliyor. Vallahi kırk liraya bayağı iyi. Bir de iki pille çalışıyor. üç volt. Bayağı başarılı. Tabii öndeki ışık hikaye. O bir işe yaramaz da. Sinyal. Şu modlar da güzeldi. Biz bu modları kullanacağız.
Evet, güzel. Tamam. İşte Bluetooth'la bunu şimdi yönlendireceğiz. Sola döndü, sağa döndü. Yani bu arada bu kablo olmadan, şunlar olmadan bunları yönetebiliriz. Güzel, bu hoşuma gitti. Buna bir on sekiz altı yüz elli pil taktık mı bu iş görür. Tamam, bu kadar değil tabii. Bir tane asıl kutumuz var altta. Onu sona bıraktım. Bunları da alalım. Şimdi bu kutu, bu kutu uzaklardan geldi. Bakalım içinde ne var. Şimdi içinden bir kutu çıktı. Bu bir dursun. Bunu sağ olsun bir takipçimiz Almanya'dan Yakup Bey gönderdi. Kutu açılımı dedik ama bohça açılımı gibi olacak şimdi bunlar. Bir dakika, şunları bir şuraya koyayım ben. Hatta dur, tek tek açalım ya. Şimdi bakın, bohçayı açıyoruz. Sağ olsun çok güzel paketlemiş, kırılmayacak şekilde. Evet arkadaşlar. Burada bir iki bin watt altmış volt kontrolcümüz var. Kendisi bizim videolarımızı beğenmiş. Bize destek olmak istemiş. Bakın görüyorsunuz burada. bin watt, şey bin watt diyorum, iki bin watt motoru sürebileceğimiz altmış voltluk bir sürücü kartı. Beyin. Bir tane bakın ekran göndermiş. Bu ekran çok meşhur bir model. Ne diye geçiyordu bu? K T L C D üç. Bu, bu da bayağı kaliteli bir model. Bakın altmış volta kadar destekliyor. Şurada kademe arttırma, açma, kapama düğmeleri var. Yani bu e, en kaliteli bisikletlerde kullanılan ekranlardan birisi. Gayet başarılı bir ekran göndermiş. Bir de şimdi bakın burada ne var. Şunları bir indireyim. Evet. <laughs> Zor kaldırdım. Evet, bir bohçamız daha var. Evet, işte burada da bir tane iki bin wattlık motorumuz var. iki bin watt. Vallahi elle bile zor dönüyor. Bu kadar güçlü bir motor. Tabii benim kanalımı takip edenler biliyorlar. Ben daha çok minimalist işlerle uğraşıyorum. Böyle büyük motorlarla pek proje yapmadım. Bunda nasıl yaparım, ne yaparım bilmiyorum açıkçası. Ama bunda ben yani bana e, Benim tarzımda birisi için bununla yapılacak araç kamyon falan olur yani. O seviyede bir şey olur. Biliyorsunuz çok hızı seven birisi değilim. Ama bununla da bir proje yapacağız. Yakup Bey'in hatırı için. Sağ olsun göndermiş bunları. Dediğim gibi henüz bunlar için bir pilim falan da yok. Nasıl yaparım bilmiyorum. Hatta belki elinizde böyle bir şey varsa, bir dönüşüm projesi falan düşünüyorsanız e, teklifleri açığım. Beraber yapalım diyen birileri çıkarsa bu motor, işte ekran ve kontrolcümüz hazır, bir proje yapabiliriz bu kış. Evet, bu kadar. Dediğim gibi kanalı takip etmeye devam edin. Bunlarla bu kış projelerimiz olacak. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.